Aşırı uçma ya da bilmem ne isteği yok. Geldiği zaman zaten üstüne konduğunda bir ağzı var. Direkt derini kesiyor. Şunu biliyoruz, bu Asya Kaplan Sivrisineği olarak bilinen sivrisinek ülkemizde 2015 yılından beri görülmeye başlayan bir sivrisinek ve bu sivrisinek türü şu anda tüm Karadeniz sahil hattı artı İstanbul, Trakya bölgesi, Ege bölgesi ve Akdeniz'in ucu olmak üzere neredeyse Türkiye'nin tüm sahil şeridine yayılmış durumda. Tabii yaz dönemiyle birlikte artan sıcaklıklarla birlikte sivrisineklerde aşırı çoğalmaya başladığı için, yani ilkbahar döneminde artmaya başlıyorlar, yaz döneminde de tavan yapıyor sivrisineklerin yoğunlukları. Aşırı yoğun oldukları bölgelerde ise ciddi insanlarda alerjik reaksiyonlara neden olduğunu biliyoruz ve bu alerjik reaksiyonlar sonucunda insanlar hastaneye başvurmak durumunda kalıyor. Buna göre bir yeni eylem planı hazırlanmış durumda değil. Tabii bizde bu sivrisineğin ülkemizde görülmeye başladığı andan itibaren hangi bölgelere yayıldığı, hangi alanlarda bulunduğu ve hangi tip hastalıkları taşıyabilme riskleri olduğu üzerine çeşitli araştırmalarımız mevcut. İşte bunlardan bir tanesi de en son Birleşmiş Milletler'den aldığımız kısırlaştırılmış böcek tekniğiyle ilgili bir mücadele yönteminin kurulması, geliştirilmesi ve uygulanması ile ilgili bir proje aldık ve bunun altyapı çalışmalarını tamamladık. Laboratuvarımızı Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Biyoloji Bölümünde kurmuş durumdayız ve bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Tabii aynı zamanda normal ülkemizde kullanılan konvansiyonel olarak bildiğimiz, yani tüm dünyada uygulanan kimyasal mücadele yöntemleri, biyolojik mücadele yöntemleriyle ilgili de çalışmalara devam ediyoruz ve bu çalışmalar neticesinde de tüm uygulanan yöntemlerin belli oranda etkili olduğu fakat yapmamız gereken mücadele planının ise kombine bir mücadele şekli olduğu ortaya çıkmış durumda. Direkt olarak gündüz ve işte dışarıya çıktığımız zamanlarda üstümüze gelme eğilimi de olan bir sivrisinek. Yani normalde biz şunu biliyoruz, akşam evimizde uyuruz ve uyuduğumuzda gelir sivrisinek bizi vız diye bir sesle rahatsız eder ve sivrisineğin geldiğini anlar. Ama bu sivrisinek türünde böyle bir şey söz konusu değil.
Ve gündüz bahçede otururken ya da sabahleyin işte bahçeye çıkacaksınız, bahçenizde bir şey yapacaksınız, evinizin önünde bir bahçeniz var. Burada bile gelip sizi rahatsız edip kan emme davranışı sergileyebiliyor. Aşırı agresif bir tavrı var çünkü sivrisineğin. Bu nedenle de kendimiz olarak, yani bireyler olarak da bir şekilde etrafımızda içi su dolu kapların olmamasına, yani bunlara üreme alanı oluşturabilecek en ufak bir ayran kabının bile etrafta olmaması gerekiyor. Çünkü bunlar her türlü alanı üreme alanı olarak kullanabiliyorlar. Şimdi genel itibariyle baktığımızda küçücük bir su kabı ya da ayran kabı ya da içerisine su doldurulmuş bir kovayı bile üreme alanı olarak kullanabildiği için çok rahatlıkla kendi evimizin bahçesinde bile bunlara güzel ortamlar, yani gelişmeleri için uygun ortamlar sağlamış olabiliriz. Bunlara dünya genelinde bilinen steril böcek tekniği dediğimiz, yani kısırlaştırılmış böcek tekniği dediğimiz teknik uygulanıyor. Bu teknik 1950'lerden itibaren çeşitli organizmalar üzerinde denenmiş ve son dönemde de özellikle Asya Kaplan sivrisineği ve sarı humma sivrisineği dediğimiz Aedes albopictus ve Aedes aegypti türlerinde hem pilot bazda hem de çok büyük oranlarda uygulanan bir yöntem haline geldi. 2015 yılında Brezilya'da görülen Zika salgınından sonra burada hem hayvanın üretimi hem de salınması ile ilgili bir laboratuvar kurulduğunu biliyoruz. Çok büyük bir laboratuvar. Yani milyonlarca sivrisineğin üretilip ve kısırlaştırıldıktan sonra sahaya salındığını biliyoruz. Tabii bu bahsettiğimiz olay genetik modifiye bir teknik değil. Sadece hayvanı belli yöntemlerle kısırlaştırmaktan bahsediyoruz. Buradaki temel mantık şu: herhangi bir kimyasal kullanmadan, yani doğaya bir zarar vermeden bu hayvanla biyolojik olarak nasıl mücadele edebiliriz? Esas temel prensip bu. Bu temel üzerinde de milyonlarca sivrisineği üretiyoruz ve bu ürettiğimiz sivrisinekleri kısırlaştırdıktan sonra sahaya salıyoruz. Ve bu kısırlaştırdığımız sivrisinekler sahada normal doğal olarak tabir ettiğimiz alanda bulunan sivrisineklerle çiftleştikten sonra verimli döller oluşturamıyorlar. Yani verimli jenerasyonlar oluşturamıyorlar. Bu sayede normalde işte örnek veriyorum milyonlarca sivrisinek bir jenerasyonda oluşturulabilecekken bu sayı belki 10 binlere, belki 5 binlere kadar düşürülebiliyor. Tabii ki uzun dönemli bir eylem planı olması gerekiyor. Sadece işte steril böcek tekniğiyle ilgili yapılacak bir çalışma değil bunlarla mücadele etmenin özü. Aynı zamanda biyolojik mücadele ve biyomekanik mücadeleleri de içine almak zorunda.